Size yakın olan kredi başvurusu yapacağınız Garanti Bankası şubesine gittikten sonra kimliğinizle birlikte gişe personeli veya bireysel müşteri temsilcisi üzerinden kredi başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Garanti Bankası, resmi internet sitesi üzerinden yapılan duyuru sonrasında başvurularını gerçekleştirecek olan kişilere hemen aynı gün içinde işlem yapılarak kredi imkanı sunulmaktadır. Emekli maaşınızı Garanti Bankası'na taşımanız durumunda sizlere 5000 TL'ye varan emekli promosyonlarından da faydalanmanıza olanak sağlanmaktadır. Milyonlarca emekli bekliyordu. Maaş farkı bugün hesaplara yatırılıyor. Emekli sandığı kapsamındaki emekli, malul, vazife malulü, dul veya yetim aylığı alanların maaş farkı bugün ödenmeye başlıyor. Temmuz zammı ile enflasyondan oluşan farklar bugün hesaplara yatırılacak hak sahipleri banka ve PTT şubelerindeki hesaplarından maaş farkını alabilecek.